Yalnız yaşayanlara panik butonu. Gaziosmanpaşa Belediyesi ilçede yalnız yaşayan yaşlı ve hastalar için panik butonu hizmetini devreye soktu. Belediye ekipleri tespit ettikleri ya da talepte bulunan vatandaşların evlerine içerisinde sim kart olan sabit ve taşınabilir iki farklı panik butonu sistemini kuruyor. Butona basıldığı takdirde vatandaşların evlerine ambulans ve yardım talebine göre polis ekipleri gönderiliyor. Ayrıca ev temizliği, yemek ve kuaför hizmetleri de veriliyor. yetmiş beş yaşındaki İlhamiye Filiz, belediye tedavimi yaptırıp tekrar evime getiriyor. Bunu bana yapacak kimsem yok şeklinde konuştu.
Ha, bu da çok önemli bir güven var.
Çok önemli ve ne kadar güzel bir uygulama.
Tabii.
İnsan kendini hani yaşlılar bir hasta olduğunda eyvah ne yapacağım? Hani ambulansı aramak e, tansa hani böyle bir şey panik butonu hemen anında ambulans ya da polisleri devreye sokuyor.
Tamam.
Çok güzel bir sistem.
Peki bu, bu çok güzel, güzel bir sistem.
Evet.
Bir de kendini yalnız hisseden, kendi içinde.
Ona arkadaşlık panik butonuna yapıp arkadaş yollamayacak yani.
Yani işte işte onu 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 keşfedebiliyor musunuz?
<laughs>
Bu çok önemli.
Evet.
Kalabalıklar içinde kendini yalnız hisseden çok insan var.
Yalnız. Siz yalnız mı hissediyorsunuz yoksa kendinizi bu kadar kalabalıklar içerisinde?
Ah, hayır yani böyle arkadaşlarımız, dostlarımız var. Bu kadar değil mi?
<laughs>
Şu anda belki burada on kişi vardır. Onlar içerisinde. E, fakat bu kalabalıkta ben de kendimi yalnız hissedebilirim. Benim gibi birçok insan da olabilir.
Olabilir tabii ki.
Evet, Allah yardımcıları olsun. Onlar için ne zaman bir buton olacak onu bilemiyorum.
Evet.